Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çileklerimizin tane tane olduğu reçel tarifimle geldim. Çileklerimizi yıkadım, saplarını aldım. Sonra istediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Eğer küçükse kesmenize bile gerek kalmayabilir. Şimdiki çileklerimizin daha iri olduğu için ben hepsini böldüm. bir buçuk kilo çileğimizin üzerine altı su bardağı şekerimizi koyuyoruz. Kapağını kapatıp akşamdan yaptığım için ben sabaha kadar suyunu salmış oluyor. Suyunu salan çileklerimizi kevgir yardımıyla bir kasenin içine alıyoruz. Tenceredeki çilek suyunun dibine çöken şekerleri bir kaşık yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Sonrasında kaynamaya bırakıyoruz. Çilek suyunun şekerleri eriyene kadar kaynatıyoruz ve karıştırıyoruz. İyice kaynayan çilek suyumuz yoğunlaşınca, yani ağdalaşmaya başlayınca bir tabağın içine çok az bir miktarda çilek suyundan koyuyoruz ve buzlukta bir dakika beklettikten sonra yoğunsa tabağımızdaki şurubumuz, tencerenin içindeki şurubun içine birkaç damla limon suyu sıkıyoruz. beş on dakika daha kaynatıp tenceremizi kenara çekiyoruz ve çilek tanelerini içine ekleyip devam kaynatıyoruz. Yaklaşık yirmi beş dakika çileklerle beraber reçelimizi kaynatıyoruz. Sonrasında reçelin üzerinde biriken köpüklerimizi ister kevgirle isterseniz bir kaşık yardımıyla bir tabağa alıyoruz. Çileklerimiz tencerenin içinde tamamen erimeden tenceremizi ocaktan alıyoruz. Pişirmiş olduğumuz reçelimizi kavanozlara alabilirsiniz ve birkaç gün güneşte bekletirseniz kıvamı çok daha iyi olabilir. Reçelimiz soğuduktan sonra aynı gün içinde de tüketebilirsiniz. Bu reçel tarifini denedikten sonra eminim ki dışarıdan reçel almayacaksınız. Lezzetine doyamayacağınız mis kokulu ve kaşığımıza tane tane gelen çilek reçelimizi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.